Wow, kadın mı?
Merhaba. Kadın ya. <laughs> Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba. İyi akşamlar.
Wow, kadın mı?
Merhaba. Kadın ya. <laughs> Hoş geldiniz.
Aa, şaka kaldım yani.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Merhabalar.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Aa, çok mutlu oldum Osman Bey.
Nereye gidiyorsunuz? Osman Bey, tamam.
Wow.
<laughs> Ya
Ben uzun zamandır İstanbul'da yaşıyorum. Ama hala kadın şoförü görmedim yani.
işte kadın şoför gördünüz. <laughs> Beğendiniz mi?
Wow. Çok beğendim. Çok mutlu oldum.
Arabamızı beğendiniz mi?
Evet, çok güzel, çok farklı yani.
Kadınların böyle bir iş yapmasını sevdiniz mi?
Evet, neden yok? Çok iyi bence.
Çok iyi değil mi?
Evet, ben de çalışıyorum. Kendimi şanslı hissediyorum şimdi.
Süper. Bugün biliyorsunuz bu arada Emekçi Dünya Kadınlar Günü.
Evet, biliyorum.
Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Çok teşekkür ederim size.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağda durabilir misiniz?
Tamam.
Çok teşekkürler. Gerçekten çok mutlu oldum.
Ben teşekkür ederim. Size hediyemiz var. Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim gerçekten.
Ücret de talep etmiyoruz sizden. Biz çok teşekkür ederiz bizi tercih ettiğiniz için.
Çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Çok mutlu oldum.
<laughs> Biz de çok mutlu olduk. Hoşça kalın.
Kolay gelsin.
Hoşça kalın. Sağ olun.
İyi günler.
İyi günler.
<laughs> Olmadı, gelmedi. Merhaba.
Merhaba. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ne tarafa?
Ay, ilk Taksim'e gideceğim.
Taksim'e okey. Şuradan bir dönüş alayım müsaadenizle.
Tabii ki. Ay, ilk defa Mini Cooper, bir bayan şoför. İlk defa biniyorum böyle.
Nasıl şaşırtıcı değil mi?
Evet, grafik tasarım.
Öyle mi?
Evet.
Süper.
Ya ilk 45 yaşındayım ve ilk defa ya sürekli taksi kullanırım.
Aa maşallah. <laughs> Evet.
İlk defa hem taksiniz çok güzel, Mini Cooper herhalde bu, değil mi?
Evet, evet Mini Cooper.
Hem de bayan şoföre denk gelmem çok büyük şans yani. Siz de mi? Mesela biz kadın taksiye bindiğimizde bir kadın şoför gördüğümüz zaman rahatlıyoruz. Siz de bayan alınca aynı şekilde değil mi?
Tabii, tabii ki yani <clears throat> ister istemez bizi de
Bu nedir? Erkeklerin yorumu daha mı farklı oluyor sizi gördüklerinde?
erkekler de inanılmaz gurur duyuyorlar.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz. İyi akşamlar.
Etiler'e gidecektim ben.
Etiler'e, tamam.
Çok ilginç, ilk defa bir kadın taksici görüyorum.
Ay, <laughs> hiç binmediniz mi?
Hayır, ilk defa denk geldim daha önce.
Ay ne güzel.
Geceleri zor olmuyor mu ya takside tek bir kadın?
Vallahi zor olmuyor yani. Ben de zaten biraz bir iki saat sonra paydos edeceğim.
Ben İlginç bir olay yaşadınız mı peki kadın taksici olarak?
<laughs> İlginç bir olay yaşadım. Zaten arabayı önce bir herkes böyle şey yapıyor. Yani nasıl böyle bir araba taksi mi olur falan. Sonra alkışlayanlar falan oluyor. Bugün Dünya Kadınlar Günü, düşünceleriniz ne?
Düşüncelerim.
Evet.
Aa, ya ilk öncelikle Dünya Kadınlar Günümüz kutlu olsun.
Nasıl bir duygu? <laughs> Evet, kutlu olsun. Daha almadınız. Ha. Kibar karşılıyorlar. Allah. Zaten fazla geç saate kadar da çalışmıyorum. Belirli bir zamana kadar.
Nereden karar verdiniz taksici olmaya?
Ya nereden karar verdik? Kardeşim böyle bir araba almak istedi.
Zor oluyor çünkü biraz sanki.
Evet, kardeşim istedi bu arabayı almak. Sonra bu arabayı da hani biz şoförlere vermek istemedik. Birlikte böyle o beni ben onu idare ede ede çalışıyoruz.